Anlat.
Dayı şuradan gidiyoruz.
Şurası.
Şurada da bir araba var. Amına koyayım, adamı gördüm ben. Yani buradan da arabalar geçtikçe adam geçemez. Ben de adam beni gördü sandım buraya bakınca. Lan şuradaki arabalar bitince adam yola bir atladı. Ayağımla <laughs> adamın arabayı tutundum amına koyayım, yana doğru devrildim. Usta dedi oh this is my fault falan, iyi misin falan filan dedi. Ben dedim iyiyim, bir şeyim yok zaten. Şu bacağım yara oldu herhalde. Onun dışında bir şeyim yok.
Pantolon iyi duruyor ama.
Pantolon yırtılmadı, ellerim falan acıdı.
Pantolon maşallah var.
Bir şeyim bir şeyim yok. İyiyiz.
Maşallah.
Bugün ölmedik.
Bir üç yüz altmış derecede.
üç yüz altmış yaptım. Götüne.
Hiçbir şey yok maşallah.
Biliyor musun? Ben düştüm ya, kalktım amına koyayım, çok sinirliyim. <laughs> What are you doing man falan diyorum amına koyayım adam. Adam böyle yaptı, sorry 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 this is my fault falan yaptı. Ondan sonra amına koyayım kadın indi işte, iyisin falan değil mi falan yaptı. Sonra tatlıya bağladık, sonra el sıkıştık, ustayla gitti.
Neyse bir şey yok. Olay yeri burası. Suya düştün mü?
Şuraya düştüm.
Tam nerede? Burada mı oldu?
Ha, adam böyle çıkıyordu, ben de şuraya.
<laughs> Tam burada. Adam şuradan çıkıyormuş. Böyle gelmiş. Sonra burada durmuş. Engin de şuradan geliyormuş bisiklette. Ondan sonra Engin sanmış ki araba duracak.
Ha? Anlamadım.
Ama, ama durmamış. El salla videoya.